Herkese merhaba de. Bizim güvenlik müdürü. Bakalım Doğan Usta ne yapıyor? Selamünaleyküm. Doğan Usta kolay gelsin.
Aleykümselam.
Uf, doldurmuşsun buraya.
Ya hiç sorma Vedat. Hep acele, hep acele.
Evet. Bakalım ne var bugün?
Herkes. Bugün FD6 var. Civic. Bu araçta geriye geç doldurma, D'ye taktığı zaman da aşırı şoklama vardı. Bunun bütün solenoidlerini denemişler. İçindekiler dahil.
İçindekiler bunlar herhalde.
Evet, bunlar da dahil. Denemişler ama olmamış. Sonra bize getirdiler. Biz de daha önceden bir böyle başımıza gelmişti FD6. Şuradaki beyindeki starter beynini kırmıştı şuradan. Vedat, hatta bunun fotoğrafını paylaşabilirsin.
Tamam.
Onu.
Gösteririz.
Bakalım, gelin beraber görelim ne yapmış.
Hadi dağıt Doğan Usta.
Dağıtalım.
Bu tasın içindekiler balatalar, doğru mu?
Evet, balatalar. Evet, burayı yakmış gördüğünüz gibi.
Evet.
Plate falan denemiş yapmış.
Rengi değişik.
Evet. Gördüğünüz gibi balataları, saçları hepsini yemiş.
Uf uf uf.
Baksana nasıl ovalleştirmiş.
Yamultmuş bile. Yani sebebi ne olabilir?
Sebebi tazyik lastiği muhtemelen patlak.
Sıkışmış.
Sıkışmış, evet. Dönmüyor. Bak, bu taraf.
Böyle dağıtalım.
Evet, bu taraf böyle bir arıza yok.
Evet, bu taraf temiz.
Bu taraf temiz.
Çözüm ne? Şanzıman mı değişeceğiz yoksa?
Yok, tamir edeceğiz.
Tamir edeceğiz herhalde.
Tabii tabii, biz tamir garantili şekilde tamir ediyoruz.
Ne kadar garanti veriyorsunuz dost?
Biz 6 ay 10.000 kilometre garanti veriyoruz şanzımanlara. Evet arkadaşlar, bizi de takip etmeyi unutmayın. Abone olun.
Tamam. Kolay gelsin usta.
Arkamızda durun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.